Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta mega kutu açacağız. Brawl Stars'ta bana bugün cin çıktı arkadaşlar. İsterseniz size göstereyim. Bir seviye bu arada arkadaşlar cin. Bu arada kulübüme bakıyorum da kimse girmemiş arkadaşlar. Hiç kimse girmemiş arkadaşlar. Lütfen bir kerecik girin. Ben bu videolar için emeğimi alıyorum. Dövülüyorum. Ondan sonra akşama kadar uğraşıyorum. Ama sizin yaptığınızı görüyorum. İzliyorsunuz, abone atmıyorsunuz. Demek ki hayatım böyle geçecekmiş. Evet, size gösteriyorum hemen şeyimi. Bana cin çıktı. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar niye girmiyorsunuz? Lütfen girin. Azıcık takip gitmiş. Lütfen arkadaşlar, lütfen. Girin arkadaşlar, lütfen bakın. Lütfen girin. Neyse. Şimdi mega kutuyu açıyoruz. Şimdi bu arada bana 65'te çıktı. 65. Mega kutuyu gördünüz mü? İşte onda çıktı. <clears throat> Şimdi duamızı okuyalım. Subhaneke Allahümme bi hamdike ve tebareke ve teala. Amin. Şimdi Allah'ım lütfen bir tanecik Leon ver ya. Allah'ım bir tanecik Leon ya. Bir tanecik Leon istiyorum. Kesin. Kesin 6 yazacak. Oha! 6 yazacak dedim, 6 yazdı. Arkadaşlar sakin oluyoruz. Yavaş yavaş açıyorum. 4, 3, 2 ve 1'e geldik. Hazır mıyız? Lan! Oha! Mortis çıktı. Oha! Arkadaşlar Mortis çıktı. Oha! Tövbe tövbe. Arkadaşlar Mortis çıktı. Mortis çıktı. Oo! Mortis çıktı. Arkadaşlar Mortis çıktı. Ne oluyor lan? Mortis'im oldu şu anda. Oha! Mortis'im oldu arkadaşlar. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Lütfen beğenin arkadaşlar. Bakın be, Mortis'im oldu sizin. 3 like'ınız sayesinde lütfen beğenin arkadaşlar. Ben de sizin kanalınızı beğeneceğime söz veriyorum. Bakın söz verdim. Gördünüz mü? Ya.
Nasıl dedim de çıktı ya. Arkadaşlar, sizin like'larınız sayesinde oldu. Teşekkürler. Yarın güle güle.